Ali Başoğlu, İhlas Vakfı Kayseri Gönüllüsü. Efendim şu an yarım asırlık geçmişi, tecrübesi ve hizmetleriyle devletimizce kamu yararına vakıf statüsü verilen İhlas Vakfımızın Kayseri'de yapımına başladığı öğrenci yurt inşaat sahasında bulunuyoruz. Bu kıymetli eserin tamamlanmasıyla birlikte üniversite öğrencilerimize yüksek standartlarda yurt hizmeti verilmesi yanında öğrencilerimizin kişisel, mesleki, ahlaki gelişimleri için sahasında uzman kişilerce rehberlik eğitimleri ve konferanslar tertip edilecek, ailesini seven, dinine, devletine, vatanına, milletine bağlı bireyler yetiştirilecektir. Efendim yine bu projemizde şehrimiz halkına hizmet verecek olan sosyal amaçlı salonlar düşünülmüş olup bu salonlarda nişan, düğün merasimi gibi cemiyet toplantıları tertip edilebilecek, dini, tarihi ve kültürel konferans gibi etkinlikler yapılacaktır. Ve yine yaz tatili dönemlerinde ilk, orta ve lise seviyesindeki çocuk ve gençlerimize yönelik yaz kursları, ahlaki değerler eğitimleri ve sosyal aktiviteler yapılabilecektir. Efendim bu yıl Temmuz ayı başında Bismillah diyerek başladığımız Yüksek Öğrenim Öğrenci Yurdu projemizde üç buçuk aylık hafriyat süreci sonrasında Ekim ayında temeli attık. Temel sonrası geçen iki aylık süre içerisinde görmüş olduğunuz inşaat seviyesine ulaşmış bulunuyoruz. Aziz milletimizin ve vefalı gönül dostlarımızın maddi, manevi destekleriyle bugünlere gelmek ve görmek nasip oldu. Vermiş oldukları desteklerden dolayı müteşekkiriz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Efendim yurt projemizin teknik kısmını da birkaç cümleyle özetlemek gerekirse, Kayseri şehir merkezinde Melikgazi ilçesi, Konaklar Mahallesi, Avanos Caddesi üzerinde bulunan projemizin iki bin yüz yetmiş sekiz metrekare arsasında bin altı yüz seksen metrekare temel üzerine yüz kırk dört öğrenci kapasiteli üç katlı yurt binası yapılacaktır. Yurdumuzun üniversitelere olan ulaşım imkanı da oldukça rahat olup, mesela Kayseri Üniversitesi'ne yürüyüş mesafesi bir kilometredir. Efendim hadisi şerifte insanlar öldükleri zaman amel defteri kapanır, şu üç kimse hariçtir. Bunların amel defterine sevap yazılmaya devam eder. Birincisi hayırlı bir evlat, ikincisi bir ilim ya da eser bırakan, üçüncüsü ise sadakayı cariye denilen ve Allah rızası için hizmet eden hayırlı bir kurum inşa edendir buyurulmaktadır. Efendim bundan sonraki süreçte de Kadir Şinas, Ali Cenap, hayırsever milletimiz ve sevenlerimizin bu kıymetli esere sahip çıkacağına, benim de sadakayı cariyem olsun diyerek gerekli maddi manevi desteği vereceğine olan inancımız tamdır. Allahu Teala cümlesinden razı olsun. Amel defterimizin kapanmasını istemiyorsak Allah rızası için Kur'an-ı Kerim'i, ilmihal bilgileri ve şanlı ecdadımızın kutlu yolunu öğreten vakfımıza yardımda bulunmanızı istirham ediyoruz.